Başkalarını ve mesleğinden başka hiçbir şeyi önemsemeyen genç bir doktordu. Bu yüzden pek çok kişi kendisini eleştiriyordu. Bu yüzden insanlarla kaynaşmaya, toplumda ve dünyada olup bitenleri takip etmeye karar verdi. Bir gün milyoner arkadaşıyla bir tartışmaya girdi. Milyoner arkadaşı müebbet hapis yerine idamın uygulanması gerektiğini düşünüyordu. Çünkü ona göre hapishanede yavaş yavaş çürümektense idamla birden hayata son vermek daha merhametliydi. Doktorsa bunun tam tersini savunuyordu. Milyoner doktora 10 yılını villamda kalıp hapishanedeymişsin gibi oradan çıkmazsan sana servetimin yarısını veririm dedi. Doktor bunu kabul etti. Aralarında doktorun 10 yıl boyunca villadan çıkmaması, tüm ihtiyaçlarının arkadaşı tarafından karşılanması ve nihayetinde işin sonunda servetinin yarısını doktora vermesi konusunda bir sözleşme imzaladılar. Vakit işlemeye başladı. Bir yıl tamamlandığında doktor fena halde sıkıldı. Arkadaşından tıpla ilgili kitaplar istedi. İkinci yılda dil kitapları, üçüncüde farklı alanlardaki dergiler istedi. Bunların pek çoğunu okudu ama hala bir şeyler eksik gibiydi. İçindeki sıkıntıyı bir türlü gideremiyordu. Artık dayanacak hali kalmamıştı. Uzun düşüncelerden sonra arkadaşından bir Kur'an-ı Kerim istedi. Doktor birkaç gün Kur'an okuduktan sonra büyük bir sevinç ve rahatlama hissetti. Kur'an'a karşı aşkı şevki artmış, bazı sureleri ezberlemeye bile başlamıştı. Doktor uzun yıllar başka kitaplar istemeden Kur'an'la hemhal oldu. Milyonerin giderek endişesi artıyordu. Bu yüzden hizmetçisini yeni istekleri olup olmadığını sorması için arkadaşına gönderdi. Doktor şu an için hiçbir isteği olmadığını söyledi. Kalan yıllarda bu şekilde geçti ve doktor bu iddianın kazananı oldu. Milyoner anlaşma gereği servetinin yarısını doktora verecekti. Bunu düşündükçe ona hafakanlar basıyordu. Sonra ayağa kalkıp bir bıçak aldı ve doktoru öldürmeye gitti. Odaya girdi. Doktor uyuyordu. Yanına yaklaştı. Bir yazılı kağıt dikkatini çekti. Eline aldı. Okumaya başladı. Herhangi bir baskı altında kalmadan kendi isteğimle bana vereceği mirastan vazgeçiyorum. Yıllar boyunca beni ağırladığı için kendisine teşekkür ederim. Çeşitli alanlarda pek çok şey okudum. Hiçbiri beni tatmin etmedi. Gerçek huzuru Kur'an'da buldum. Buradan çıktıktan sonra Kur'an'ı tek bir harfine varıncaya kadar hayatıma tatbik etmeye çalışacağım inşallah yazıyordu. Milyoner gözlerine inanamadı, ağlıyordu. Arkadaşının yanına çöktü kaldı. Bundan sonra o da Kur'an'ı okuyup anlamaya çalışacağına, servetinden ihtiyaç sahiplerine harcayacağına, hayatını Kur'an ekseninde değiştireceğine dair kendine söz verdi.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.